göklerin beyaz ve kızılsızı. Kız kardeşimin gelindiği şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayram. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın nazarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yerler. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındı. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındı. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, neye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.